Kripto Coin Çarşısı'ndan selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yeni bir günde yeni bir video ile tekrar karşınızdayız kardeşlerim. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız her zaman olduğu gibi kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Arkadaşlar, piyasamız olumsuz seyrediyor. Bunu hepimiz biliyoruz. E, çarşı karışıyor. Bitcoin düşüyor, altcoin'ler çakılıyor ama bazı altcoin'ler de değerini korumaya ve yukarı yönlü gitmeye devam ediyor. Bütün bunlara geçmeden önce arkadaşlar, Kosova tamamen karıştı. Banka işlemleri durduruldu. Hiçbir işlem yapılamıyor. Yani bu da tabii ki piyasayı etkileyen faktörlerden biridir şu anda an itibariyle. Bu son dakika haber. Arkadaşlar, yine güzel bir haberimiz var. Harmony ile ilgili. Harmony O K X borsasında bugün işlemlerine başlıyor arkadaşlar. Evet, dün alınan bir kararla bugün de işlemlerin açılacağını duyurdu O K X borsası. Tabii ki dünkü bu kararın ardından Harmony dün yüzde ona yakın bir yükseliş yapmıştı. Ardından bugün ne oldu hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Peki Harmony'ye geçtiğimiz zaman detaylarını vereceğiz. Ama önce her zamanki gibi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bitcoin, Ethereum'a bakalım. Daha sonra Harmony'ye geçelim. Arkadaşlar, Bitcoin kırk iki bin beş yüz, evet kırk iki bin beş yüz dolar desteğinde fazla tutunamadı. Açılışı ve kapanışı kırk iki bin beş yüzün altında yaptı bu gece. kırk bir bin dolarlara kadar geriledik arkadaşlar. Bu gerileme devam eder mi? Arkadaşlar biliyorsunuz iki yönlü olasılık var, bakınız burada. Daha önceden kırk iki bin beş yüzleri test ettiğimiz zaman birden altmış yedilere doğru fırlamamız olmuştu. Yani boğalar piyasaya hakim olmuştu. Şu anda ayıların ele geçirdiği bir piyasa hakim. Fakat boğalar da rahat durmuyor. Yani biz diyor illaki bu piyasayı ele geçireceğiz. Ama korkulan senaryo Bitcoin'in arkadaşlar kırkın altına indiği anda, yani kırk bin dolar desteğinde tutunamadığı anda geleceği nokta, önceki videolarımda da bahsettiğim gibi otuz dokuz sekiz yüz otuz dokuz, daha kötüsü otuz yedi bin beş yüz üç yüz dolar seviyeleri, ardından da Daha da bir şey söylemeye gerek yok. Öyle bir durumda bu piyasada altcoin'ler uçurumdan aşağıya atar kendini. Biliyorsunuz Bitcoin grip oldu mu, öksürdü mü altcoin'ler yatağa düşüyor arkadaşlar. Hastalanıyor. Doktorlar da çare bulamıyor. Evet. Piyasa genelinde bakınız ama e, öyle bir pozisyon var ki Bitcoin kırk ikiye böyle e, şey gibi yapıştı, yani kırk ikinin üzerinde ben kalacağım şeklinde bir görüntü sergiliyor an itibariyle. Eğer burada bakınız, buradan yükselen takoz düşen trend devam eder ise arkadaşlar, buradaki pozisyon bir önceki derinliği aşağıya çeker anlamını taşıyor. O da kırk bin dolarlar. Hatta bakalım arkadaşlar, evet otuz dokuz bin sekiz yüz dolarlara tekabül ediyor. Dediğimiz gibi eğer bu kama çalışırsa, yataya bağlamazsa zaten aşağıda da gördüğünüz gibi satışlar mevcut kardeşlerim. Evet, satışların mevcut olduğunu aşağıda görüyoruz. Bakınız şurada satışlar gelmiş durumda. Süper trendimizin de sat sinyali verdiğini, devam ettiğini görüyoruz. E öyleyse ne yapıyoruz bu durumda kardeşlerim? Her zaman anlattığımız gibi panik yok, hodla devam diyoruz. Tabii ki bu benim düşüncem. Herkes kararını kendi verecektir. Arkadaşlar dedik ya Bitcoin bakınız şu anda da yüzde ikinin altına düştü. Yani kırk iki bin iki yüz otuz dört dolar seviyelerinde. Bu yeşil mumu arkadaşlar, bu yeşil mumu sabah saat on sıralarında bir anda yukarıya attı. Hatta şöyle bakarsak bakınız dakikalık grafiğini alıyorum. Dakikalık grafiğini aldığımız zaman burada görüyorsunuz değil mi? Bir anda. Yani isterse Bitcoin bakınız şuradan e, gözle görülür bir yukarı yönlü E M A anlıkta E M A'nın üzerine çıktığını görüyoruz. Yani bu da inşallah bir toparlanma sinyali gelecek mi olacak mı sorusunu karşımıza getiriyor anlıkta. Ama e, dedik ya şu mumu isterse beş dakikada bizi tekrar elli bin doların üzerine canı isterse atar arkadaşlar. Atar. Ama e, piyasada belirsizlik devam ediyor. E, küresel piyasalardaki kriz devam ediyor. Enflasyonlar beklentilerin üzerinde geliyor. E, Omikron dalga dalga yayılıyor. Ortalık, çarşılar karıştı. Kazakistan'da durum vahim. E, Kosova desen keza öyle oldu. Piyasanın yandığı bir günde bunların aşırı derecede patlayıp gitmesini düşünmek birazcık mantıksız olur diye düşünüyorum.
Ama ve lakin umarız ki Bitcoin buradan geri döner dediğimiz tepkilerle, tepki alımlarıyla karşılaşır ve tekrar kendini elli bin dolar ve üzerlerine kadar taşımayı başarırsa bu kez gideceği yer yüz bin dolarlardır bakınız. Çünkü elli binde çok takıldı. kırk yedi, kırk sekiz, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, kırk çok kaldı arkadaşlar. Yani buradan büyük bir patlama yapamadı. Yukarı yönlü gidemedi. Ne yaptı? Tekrar kan kaybederek kırk iki bin lira, kırk bir bin lira kadar iğneledi. E buradan şimdi kuvvet toplamış olması lazım ki buradan yapacağı güzel bir hamlelerle Bitcoin artık yukarı yönlü bir e, hareket yapabilsin. Tabii ki kötü senaryomuz gerçekleşmezse. Eğer kötü senaryomuz gerçekleşirse işte o zaman çarşı karışır. Ethereum ne yapmış kardeşlerim? Ethereum'a bakıyoruz. Bakınız Ethereum an itibariyle yüzde dört buçuk geri çekildi. Bir önceki videomda ne dedim? Geri çekilme durumunda üç bin üç yüz, üç bin yüz altmış. Şu anda üç bin iki yüzlerde. Evet, Ethereum'da da arkadaşlar e, Bitcoin gibi aynen nereyi bulabilir? iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz dolarlara kadar Bitcoin'in o kötü senaryoyu yaşadığı pozisyonda Ethereum'da bunu yaşar. Bunlara hazırlıklı olmak lazım. Evet. Ha hocam biz ne yapalım? Şu anda alış yapsak nasıl, uygun mudur? Arkadaşlar orta ve uzun vade için aslında her kademe alış fırsatıdır. Bunu her zaman vurguluyorum. Ama yeni girecekler bence piyasanın birazcık daha durulmasını birkaç gün bekleyebilir. Hatta haftalık kapanışı bekleyebilir. Bakınız iki gün sonra haftalık kapanışı var, üç gün sonra onu bekleyebilir. Onun ardından yeni haftaya nasıl giriyor? Zaten ee, o güne kadar düzelteceğini düzeltir, düşeceğini düşer. Ondan sonra toparlanma yoluna gider diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Evet, geldik Harmony'ye arkadaşlar. Harmony'de durum ne? Arkadaşlar Harmony an itibariyle bakınız küçük bir yeşillikte ve sıfır nokta otuz dolar seviyelerinde. Kripto para borsası O K X yeni bir duyuru gerçekleştirdi. Platform tarafından gerçekleştirilen duyuruda da Harmony, Harmony platformu yerel varlığı One'ı listeleyeceğini açıkladı arkadaşlar. Dün e, Türkiye saatiyle on sularında Harmony e, One yatırma işlemlerini aktive eden O K X e, saat on üçte ise e, Harmony yani One dolar paritesini trading işlemleriyle başlatmıştı. Bugün ise yedi Ocak yani iki bin yirmi ikide One için çekim işlemlerinin de başlayacağını duyuran O K X bu adım ile birlikte listeleme işlemlerini tamamlamış olacaktır.
Peki Harmony hakkında bir şey söylemeye gerek yok. Çünkü bu borsayı zaten çoğunuz şey, e, O K X hakkında bir şey söylemeye gerek yok. Çoğunuz bu borsayı biliyorsunuz. Peki Harmony, Harmony diyoruz da nedir bu Harmony? Nedir bu One? Evet. Arkadaşlar, katman bir çözümü olarak tanımlanabilir. Merkezsiz uygulamaları için de ortam bazı, e, hazırlayan, bu merkezsiz ortam hazırlayan Harmony, akıllı kontrat çözümleriyle ölçeklenebileceği odaklanan bir platform olarak öne çıkıyor. Toplam arzı on üç milyar adet civarında bulunan One, on bir milyarlık kısmını dolaşımda bulunmaktadır. Evet, O K X'e kayıt olmak için ve One işlemlerinizi gerçekleştirebilmek için ise arkadaşlar herhangi bir şey söylemiyoruz. Çünkü e, O K X'te çoğunuz işlem zaten yapıyor. Bunların nasıl döneceğini zaten biliyorsunuz. Onun için bu konuda e, değişik bilgiler vererek zamanınızı almak istemem. Çünkü Harmony'nin ne demek olduğunu zaten biliyorsunuz. E, O K X borsası zaten bunu listeliyor. E, O K X borsasının nasıl diğer borsalardan hiçbir farkı yok. Yani e, şey olarak kullanma açısından. Evet, yani kolay bir borsa, kullan-, kullanımı kolay. Tabii ki O K X'in reklamını yapmıyorum arkadaşlar. Harmony'nin O K X'e listelenme, e, haberini veriyorum sizlere. Benim için, benim için çoğu borsaların hepsi hemen hemen aynıdır. Param varsa kaliteli borsalara, borsalarda işlemimi yaparım. Ama adı sanı duyulmamış hiçbir borsada da işlem yapmam. Ve konusu açılmışken arkadaşlar, şimdi bir sepet yapıyorsunuz değil mi? Yani üç beş coin'den bir tane sepetiniz oluşuyor. Ama aynı zamanda da borsada da borsalarınızı da çeşitlendirin. Yani tek borsada kalmayın işlem için. A borsası, B borsası, C borsası diye bir iki üç tane borsalarda işlem yapabilirsiniz. Çünkü işlemlerin bu piyasa böyle gitmez. Yarın ralliler başladığında hop ne diyecek? İşte, e, e, güncelleme dolayısıyla bir iki saat işte işlem yapamıyoruz. İşte, e, servis dışıyız vesaire vesaire çeşitli nedenlerden ötürü işlem yapamayacaksınız tek borsada olduğunuz zaman. Ama elinizde bir diğer borsa varsa hemen orada işlemlerinizi devam ettirme şansınız var. Bu açıdan birkaç tane borsanın borsada işlem yapmak her zaman mantıklıdır diye düşünüyorum. Harmony an itibariyle bakınız bir anda muhabbet ederken sıfır küsürlerdeydi. bir altmış sekiz olarak yukarı yönlü hareketine başlamış görünüyor. Evet, yukarıda sıfır otuz üç direnci var. Bugün bunu kırabilir arkadaşlar. Çünkü haberler güzel. Harmony alıp başını gidebilir mi? Tabii ki Bitcoin'in aşağıya doğru gitmemesi lazım. Bitcoin yatay da seyrederse Harmony gider. Ama Bitcoin dediğimiz gibi yukarı yüzde bir iki çıkarsa Harmony de on on beş gider şeklinde yorumlanabilir. Tabii ki bu benim düşüncem.
Stellar Lumen'e bakalım arkadaşlar. X L M yüzde bir nokta yetmiş beşlik bir geri çekilmesi var ama dediğimiz gibi bu da e, çok aşırı kaybedenler arasında değil arkadaşlar. Şu anda fiyatı sıfır yirmi altı dolarlarda. otuz ile yirmi altı dolar bandı aralığında gidiş gelişleri devam ediyor. İkili dibin ardından tekrar Bitcoin gibi o da yukarı dönmüş durumda. Onun için de burası yirmi beş sekiz yüz yirmi altı dolar kuvvetli bir destek görünüyor. Evet, yukarıda direnci şimdilik yirmi yedi dolar bandında. Evet, RİPPLE ne yapıyor? Arkadaşlar, RİPPLE sağlam duruyor, sağlam direniyor. Evet, o kadar başında belalar olmasına rağmen en sağlam direnen coinlerden biri de X R P'dir. Şu anda yüzde birin altında bir geri çekilmesi var ve sıfır yetmiş yedi dolar bandında. Evet, dünkü videomuzda da sıfır yetmiş altılardaydı değil mi? Bakınız, bunda yukarı yönlü bir hareket var. En son nereyi denemiş arkadaşlar? En son denediği yer sıfır yetmişlere kadar iğne atmıştı. Şimdi yetmiş yedilerde. Hatırlarsanız önceki videolarımda dedim ki X R P için sıfır seksen sekizin altında olursa sıfır altmışlar bile kaçınılmaz dedim. sıfır elli beşlere kadar inebilir dedim. RİPPLE için çok önemli bir direnç sıfır seksen sekiz dolar. Ama üzerinde tutunmaya çalışırsa bir dolar üzeri kapıdadır dedim. Evet, RİPPLE için anlattıklarım bunlar. Ha, Mina'ya bakıyoruz arkadaşlar. Bakınız, Mina yüzde üç buçukluk geride ve, e, şu anda fiyatı üç buçuk dolar seviyelerinde. O da şimdilik bakınız buradaki desteğin üzerinde kalmaya devam ediyor. Mina'nın da yolu olacaktır arkadaşlar. Mina da yoluna devam edecektir. Ve Atom kardeş. Günün favori coinlerinden birisi de Atom kardeştir kardeşlerim. yüzde beş buçukluk bir yukarı yönlü hareketiyle kırk iki dolar otuz sent bandındadır. Hedef elli dolar demiştik. elli dolar yolcusu her an elli dolarlara yol alabilir Kozmos yani Atom. Sağlam gidiyor. İyi. K N C'ye bakalım. Arkadaşlar K N C Network bakınız. Ağır gidiyor, sağlam gidiyor ve düşüşlerden de çok aşırı derecede etkilenmiyor. Şu anda yüzde altıya yakın bir yukarı yönlü hareketi var. bir dolar otuz yedi sent seviyelerinde. bir kırk iki kırdığında iki dolar kaçınılmaz olur bunun için. Daha önce nereleri görmüş arkadaşlar? En yüksek gördüğü seviye, e, K B Network'ün arkadaşlar iki buçuk dolara yaklaştığını görüyoruz. Bakınız yukarıda iki buçuk dolar. Şu anda bir dolar otuz sent seviyelerinde. Evet. Orayı da göstermiş olduk arkadaşlar. Geliyoruz E N S. Evet. E N S yüzde sekizlik geri çekiyor. Yani Ethereum name servis arkadaşlar bu. otuz dolar seviyelerinde fiyatı.
Daha önce gördüğü yer şöyle bir bakar isek, evet seksen yedi dolarları görmüş. Şu anda da otuz dolar bandında seyrediyor. Peki anlık düşüşü sekiz buçuğa yakın yüzdelik olarak. Aşağıda arkadaşlar bakınız, bunun şu andaki test ettiği yer yirmi sekiz dolarlara kadar test etti. Bakınız buralardan geri döndü. Eğer kırk bir dolar direncini kırar ise bakınız kırk bire kadar çıkma olasılığı var. Fakat bu direnci kırmadan önce daha geri çekilir mi? Çünkü burada ters bir formasyon var. Ee, tekrar e, yirmi dokuz yirmi sekizlere kadar geri çekilebilir. Bitcoin'in durumuna bağlı olarak diyoruz. Ama kırkı yukarı devirdiği anda tekrar yoluna devam edecektir. Bu aralar rövanşta olan arkadaşlar K P üç R. Evet, bin iki yüz yetmiş dört dolar seviyelerinde seyrediyor. Evet, onda da güzel bir çıkışlar geldi. Artık bakınız e, daha önceki fiyatı neredemiş? Şöyle bir bakalım. E, iki bin doların üzerine atmış. Şu anda ise bin iki yüz yetmiş altı yetmiş beş dolar bandı aralığında seyrediyor. Yani bu da yataya bağlamış görünüyor şimdilik. Evet. Dün verdiğimiz Monero'dan durum ne? Arkadaşlar Monero sıfır nokta ellilik bir geri çekilmesi var. iki yüz üç dolar bandında. Evet. iki yüz üç dolar bandında iki yüz iki desteği var. Yukarıda da iki yüz on beş dolarlık direnci var. Bu direnci kırması lazım. Tabii ki piyasa geneli gördüğünüz gibi neye bakarsak bakalım arkadaşlar, piyasa genelinde bir kırmızılık var. Fantom'a bakıyoruz. yüzde bir buçukluk bir geri çekilme var. iki dolar seksen beş sent seviyelerinde Fantom. Evet, desteği arkadaşlar, desteği aşağıda ne, e, iki dolar, iki buçuk dolar seviyeleri. Ama Fantom bakınız gördüğünüz gibi kesişim yapmış. Devam ediyor yoluna. Al sinyali bitmiş. Fantom'da bir sat sinyali gelse de Fantom arkadaşlar bakınız buradaki desteğe yanaşmadığı sürece elli günlük ortalamayı, E M A'nın elli günlük ortalamasını kendine destek ediniyor şu anda. Kırması gereken yukarıda üç dolar direnci var. Ontoloji. Evet. Ontolojide de bakınız bir yeşil mum yanmış görünüyor. sıfır nokta altmış dört dolarlık bir direnci var kırması gereken. Şu anda sıfır nokta altmış bir dolar bandında seyrediyor. Arkadaşlar bu grafik az önce Bitcoin'e baktığımız grafiğin hemen hemen kopyası, aynısı. Yani Bitcoin'de hareketi devam ediyor diyebiliriz. Evet, gelelim e, arkadaşlar bizim e, Doge'ye, Shiba'ya, oralardan da Metaverse coinlerine geçelim.
Ontolojiden sonra bakalım Shiba ne yapmış. Arkadaşlar Shiba an itibariyle yirmi dokuz dolarlarda, yani sıfır nokta dört sıfır yirmi dokuz dolarlarda. Onun da aşağıda yirmi sekiz buçuk desteği, yukarıda e, otuz iki direnci, şu anda bu iki band aralığında gidiş gelişleri devam ediyor. Doge'ye bakıyoruz. Doge on beş dolar aynen dünkü fiyatında yoluna devam ediyor. Herhangi bir değişiklik yok. Ee, tabii ki dediğim gibi Bitcoin'e bağlı. Elon'da da on üç on dört bandı aralığında gidiş gelişleri var. Baby Doge vallahi kafasına göre hiç durmadan beş on beş on gidiyor çaktırmadan. Bakınız da şuradan başlamış, sürekli de gidiyor. Eğer geri dönerse buradaki derinliği atar yukarı, biraz daha yol alabilir. Hocam kaç tane sıfır var onda? Arkadaşlar şurayı genişletirsek Baby Doge'de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane sıfır var. Sıfır öbür noktadan önceki sıfırda sayarsak dokuz sıfırlık bir e, Baby Doge arkadaşlar. Ha, hocam buna yatırım yapılır mı? Arkadaşlar buna atacağın para ihtiyacın olmayacak. elli lira yüz lira atacaksın, iki sene üç sene unutacaksın. Milyona da satın alırsın. Evet. Yani bu ihtiyacın olmayacak. Unutacağım, bu para bana hiç lazım değil diyeceğin param varsa kafana göre takılabilirsin. Ama yatırım yapılır demiyorum bakınız. Yapmak isteyenler için konuşuyorum. İlla ki buna yatırım yapın, alın, tutun, satın. Bizde böyle bir şey yok kardeşim. Kendi araştırmanı kendin yapacaksın. Evet, gelelim metaverselere ne olmuş? A X'tan başlayalım arkadaşlar. A X yüzde beşlik bir geri çekilmesi var ve yetmiş beş dolara kadar indi. Hatta nerelere iğnelemiş? yetmiş doları iğnelemiş görünüyor. Grafik onun da Bitcoin gibi aynı. Bakınız, yükselen düşen, yükselen yapıp da tekrar düşene geçerse arkadaşlar altmış sekiz dolarları gö- görebiliriz. Gala otuz altılarda, sıfır otuz altı dolarlarda. Gala'da da yüzde beşin üzerinde bir geri çekilme var. Evet, sanki bir ikili dibe ulaşmış görünüyor. Buradan yukarı tepki alımı gelir mi? Onu da bekleyip göreceğiz. The Sandbox'a bakıyoruz arkadaşlar. Sandbox yüzde dörtlük geri çekilme beş dolar seviyelerinde. Bakınız buradaki direnç güçlü, güçlü şey destek. beş dolar desteği Sandbox için güçlü bir destek konumunu aldı. Eğer burayı aşağı kırmadığı sürece Sandbox'tan her zaman yukarı yönlü bir tepki alımıyla karşılaşabiliriz. Yükseliş altı dolar seviyelerini tekrar test edebilir. Mana arkadaşlar güzel haberlerin ardından dün yüzde on beş yirmi gibi bir yükseliş yapsa da şu anda fiyatı üç dolar yirmi dört sent, yani konumunu hala koruyor.
Evet, bu fiyatları günlerden beri bu fiyatlarda kardeşim. Şu anda da yüzde dört geri çekilmesi var. Dünkünün çıkışının ardından. Aşağıdaki desteği üç dolar. Ama aş-, daha aşağıda iki altıları test etmiş. Bakınız fazla, fazla da kalmadan hemen üç doların üzerine kendini atmış görünüyor MANA. Evet, gelelim Enjin'e. Enjin'de de dün güzel bir e, yükseliş hareketi vardı bakınız şuradan ama dayanamadı. Tekrar Bitcoin'le beraber o da geri çekildi. Tekrar e, iki dolar kırk dört sente kadar gerilemiş oldu. Alice'ye bakıyoruz. Onda da yüzde üç buçukluk bir geri çekilme on bir dolar seviyelerinde. Evet. T L M'ye bakıyoruz arkadaşlar. yüzde beşlik geri çekilme. Bakınız T L M'nin de grafiği Bitcoin grafiğinin kopyası. Yükselen düşen. Eğer bir yükselen daha yapıp düşene girerse T L M'de de e, şu anda sıfır on sekizleri on beşlere kadar çekebilir kardeşlerim. Evet. Genelde dörtlük beşlik bir geri çekilmeler mevcut arkadaşlar. Layer katman bire bakalım arkadaşlar. AVAX. AVAX'ta durum ne? AVAX şu anda doksan buçuk dolar, doksan dolarlara kadar e, gelmiş görünüyor. E, hatta iğnesini seksen dört seksen beş dolarlara kadar, yani yükseliş öncesine tekrar geri döndü. Yani geçen hafta bir biliyorsunuz güzel bir yükseliş yaptı. E, son on gün içinde ne yaptı? seksen dört seksen beşten geldi doksana, seksen yediye, doksan beşe, yüze derken düzelte düzelte yüz yirmilere yaklaşmıştı. Şimdi o başladığı yere geri döndü. Bu sefer tekrar bakalım nereye gidecek. AVAX'ta durum şu anda bu arkadaşlar. Solana'ya bakıyoruz. Solana yüz kırk bir dolarlarda. Evet, yüz otuz ikiye kadar iğne attı. Tekrar toparladı kendini. Solana'nın kırması gereken şimdi yüz kırk sekiz direnci var. Daha sonra yüz altmış yediler görünüyor. Cardano'ya bakıyoruz arkadaşlar. Cardano'da da yüzde üçlük bir yükseliş. Evet, sağlam duranlardan, sağlam direnenlerden biri de e, Ada'dır arkadaşlar. Yani Cardano'dur. bir dolar yirmi üç seviyelerinde. Neredeydi zaten? bir otuzlardaydı. bir yirmi üç, bir otuz üç aralarında gidiş gelişleri devam ediyor Cardano'nun. Dot'a bakıyoruz arkadaşlar. Dot'ta da bakınız yirmi beş yirmi altı dolar bandı seviyelerinde. Evet, şu anda formunu buralarda koruyor. yüzde üçlükte bir geri çekilmesi mevcut şimdilik. Arkadaşlar piyasamızın geneli böyle. Piyasamızda işte dediğimiz gibi Bitcoin'deki hareket çok önemli arkadaşlar. Bitcoin eğer dediğimiz gibi grip olursa altcoin'ler yatağa düşebilir. Evet, Bitcoin'de durum yukarı yönlü görünse de şimdilik dediğimiz gibi Bugün arkadaşlar şöyle toparlayacak olursak bugün dikkat etmemiz gereken konu K B Network, şey coinler, K B Network, Atom Kardeş ve Harmony'dir. Bakınız bunların üçünden biri bugün güzel bir atak yapabilir. Dikkat edilmesi gereken bu üç coin, yani bugün diğerlerinden sanki ayrılıyor gibi bakınız bir havası var. Gördüğünüz gibi an itibariyle K N C yüzde yediye yakın, Atom Kardeş yüzde yediye yakın ve e, Harmony de yüzde ikiye yakın bir yukarı yönlü hareketi mevcut. Evet arkadaşlar, bugünkü sizlere verebileceğim bilgiler bunlardan ibaret. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız her zaman olduğu gibi kendinize yatırım tavsiyesi de diyoruz. İnşallah güzel günler gelecektir. Ümidimizi yitirmiyoruz. Her şey gönlümüzce olsun diyoruz. Hoşça kalın.